Hülya. Hülya.
Anne. Anne, anneciğim. Çok kötü. Çok kötü.
Hülya, kızım niye ağlıyorsun? Bak şimdi yüreğime inme inecek ha. Ha kızım niye böyle apar topar geldin sen?
Al kızım şundan bir lokma içiver.
Anne, çok kötü şeyler oluyor, çok kötü şeyler oluyor. Sonunda babam katil oldu.
Ne?
Bismillah. Katil oldu, katil.
Kızım, Süheyla Hanım sen ne diyorsun? Katil mi?
Süheyla Hanım. Öyle. Geldiler bugün şirketin önüne, acımadılar. Ordu gibi geldi polis şirketin önüne. Araba, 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 araba bir sürü polis geldi. Yapmayın etmeyin dedik, acımadılar. Şak şak. Kelepçeleri takıp götürdüler babamı. Bir değil, iki değil. Tam 3 kişiyi öldürmüş babam, 3.
Kimi? Kimi?
Ay Allah'ım.
Kimi öldürmüş?
<laughs> Demiş ki, beni Süheyla'mdan ayrı koyanı ben yaşatmam demiş. Hem o Ziya Torunbaşı hem adamını hem şoförünü tak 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 vurmuş öldürmüş. Adam son nefesinde tam ölmeden demiş ki, beni demiş Bayram Cevher vurdu demiş. Babamın peşine düşmüşler. Bugün şirketteydik, bir haber geldi. Ben, Kerim, Hüseyin abi, Atıf abi aşağı indik dedik ki yalvardık yapmayın dedik, etmeyin. Babamız o bizim. O dedik aşkından yaptı her şeyi, hiçbir şey suçu yok onu dedi. Dinlemediler, götürdüler. Polisler müebbet geldiler.
Kızım senin halin var mı araba kullanmaya?
Var tabii canım, var.
Çabuk, çabuk ben kocamı göreceğim. Çabuk üstümüze başımıza bir şeyler giyelim. Hadi Aysel hadi çabuk.
Tamam. Ay Hülya, ay Hülya. Ay sinirim bozuldu ya Rabbim. Babama bir şey oldu sandım. Allah'ım sen büyüksün. Sen büyüksün, sen babamızın başımızın eksik etme, hiçbir şey olmasın babam. Ay sinirlerim bozuldu. Salak. Böyle oyun mu olur? Kendi kendinin yüreğini indireceksin. Böyle salak salak işler yapıyorsun. Ay. Ay Tamam, sakin ol babam. Sakin ol. Tutamıyorum. Çok sinirlerim bozuldu.